Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile mutluluğu, geçimsizliğin sebep ve çareleri programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda çocukların eğitimi üzerinde duruyorduk ve çocuklara yapılacak en önemli eğitimde verilecek derslerin iman dersleri olduğu üzerinde durduk. Ve bugün yine çocuklara verilecek iman derslerinde her fennin kendi hususi diliyle Allah'ı anlattığı, Allah'ın varlığını, birliğini ispat ettiği üzerinde bugün yeni bir misal üzerinde duracağız. Hem mesela nasıl ki gayet mükemmel 1001 çeşit erzak etrafından celp edip içinde muntazaman istif ve ihzar edilmiş depo ve iaşe ambarı ve dükkan, şeksiz bir fevkalade iaşe ve erzak malikini ve sahibini ve memurunu bildirir. Şimdi önce misali iyi anlayalım. Nasıl ki gayet mükemmel 1001 çeşit erzak, yani 1001 çeşit rızıklar etrafında celbedip, yani toplanıp içinde muntazaman istif ve ihzar edilmiş bir depo, bir iaşe ambarı ve dükkan. Demek ki bir depo var, bir iaşe ambarı var, bir dükkan var. İçinde 1001 çeşit erzak, rızık ne yapılmış? Oraya getirilmiş ve orada muntazam bir şekilde istif edilmiş, hazırlanmış. Peki şimdi bu neyi gösterir? Fevkalade onları iaşe eden, oraya rızık olarak, erzak olarak getiren, onların bir malikinin, onların bir sahibinin varlığını gösterir. Ve onların oraya getiren bir memurun olduğunu gösterir. Yani onlar oraya kendi kendine gelmez. Kendi kendine toplanmaz. İşte buradan hareketle şimdi öyle de bir senede 24.000 senelik bir dairede muntazamın seyahat eden ve yüz binler ve ayrı ayrı erzak isteyen taifeleri içine alan Ve seyahatiyle mevsimlere uğrayıp baharı bir büyük vagon gibi binler ayrı ayrı taamlarla doldurarak kışta erzakı tükenen biçare zihayatlara, hayat sahiplerine, canlılara getiren ve küre-i arz denilen bu rahmani iaşe ambarı ve bu sefine-i sübhaniye ve bin bir çeşit cihazatı ve malları ve konserve paketleri taşıyan bu depo ve dükkan-ı Rabbani ne derece o fabrikadan büyük ve mükemmel ise okuduğunuz veya okuyacağınız fenni iaşe mikyasıyla ve o katiyette ve o derecede küre-i arz deposunun sahibini, mutasarrıfını, müdebbirini bildirir, tanıttırır, sevdirir. Ne kadar harika bir misal bakın. Ne oldu şimdi? Şu içinde yaşadığımız dünyamız bir depo, bir ambar. Bin bir çeşit bizim ihtiyacımız olan maddeler onun içerisinde depo edilmiş. Mesela dağlarda depo edilen madenler, yer altında depo edilen o akaryakıtlar, yine işte her mevsimde adeta bir vagon gibi, bir seyahat gemisi gibi doldurulup bize getirilen o hububat, o meyveler, o sebzeler. Mesela kışın bizim erzaklarımız, diyelim buğday ambarlarında buğdayımız bitiyor. Yazın tekrar onlar yeniden dolduruluyor. Yazın bizim suyumuz bitiyor. Kışın yeniden o ambar şeylere, su hazinelerine o su depolanıyor, dolduruluyor. Peki şimdi işte meyveleri biz topluyoruz o ağaçlardan. Öbür mevsimde tekrar o meyveler o ağaçların başına konulup tekrar bize gönderiliyor. Ve hakeza. Peki şimdi bunlar bir erzak deposunda O depoya, o iaşeler, o erzaklar kendi kendine dolmazsa, kendi kendine gelmezse, onları dolduran, onların bir sahibi olursa, onların bir memuru olursa, peki bu kadar harika depolanan bizim için o erzaklar, o nimetler kendi kendine olur mu? Onları dolduran birisi, onları yaratan birisi, onları yerli yerince idare eden birisi olmadan onlar kendi kendine olurlar mı? Elbette olmazlar. Demek ki bütün o yeryüzündeki ambara doldurulan o erzaklar, o iaşeler neyi gösteriyor? Onların bir sahibinin olduğunu, bir mutasarrıfının, yani bir tasarruf eden, iş gören birisinin olduğunu, onları idare eden birisinin olduğunu bize apaçık bildiriyor, tanıttırıyor ve aynı zamanda sevdiriyor. Çünkü onlar bizim zaruri ihtiyaçlarımız. Onlar olmasa bizim hayatımız devam etmez. Demek ki bize hayatı veren kim ise, demek bizim hayatımız için lazım olan o erzakları da bize gönderen ancak o olabilir. O da nihayetsiz ilim, irade, kudret sahibi olan Allah'tır. Ve o eserleriyle o bize kendisini tanıtmak istiyor. Bizden de imanla onu tanıdığımızı göstermemizi istiyor. O nimetleriyle bizi sevdiğini gösteriyor. Bizden de ibadetlerimizle kendisini sevdiğimizi göstermemizi istiyor. Allah bizi o şekilde iman ve ibadetle onu tanıyan ve ibadet eden kullarından etsin inşallah. Gelecek sohbetimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.